Ne diyorsun şimdi? Tekneyi beğendin ama değil mi? Ortak olacak mısın bana?
Tekne güzel Ekber. Ne diyeyim? Gerçekten güzel. Yapmak istediğin iş de güzel.
Güzel de laf mı? Para basarız bak, inan bana.
Aslında tam hayalimdeki iş biliyor musun? Hem para kazanacağız, hem denizin üstünde olacağım. Vay be, daha ne olsun be.
Değil mi ya? Senin için de çok iyi hakikaten. Aklın yattı yani.
Yattı yattı da para yok Ekber, para yok.
Bankadan kredi al işte. Caroline'in bankasından al. Hem kolaylık olur.
Siz böyle diyor. Ama bakalım banka kredi veriyor.
Vermez mi canım?
Kredi için bir ipotek bir şey teminat göstermek gerekmiyor mu?
Ee, evi gösterirsin. Ev senin değil mi?
Tamam benim.
Tamam işte.
Bu ev çok daha fazla pahalı. Kredi için evi hipotek yapacak ama bu ev çok değerli krediden. Anlıyorsunuz siz beni.
Anladım. Bak şimdi gideceksin bankadan on bin lira para alacaksın. Parayı ödeyemezsen banka senin yüz bin liralık evini çatır çatır elinden alacak. Tamam mı Ekber? Olmaz. Caroline doğru söylüyor. Olmaz bu iş.
Ama senin o bir ev var Ali. Bankadan kredi almak için onu hipotek yap.
O evin yarı hissesi Cemile'nin Caroline. Benim değil.
E canım, evin öbür yarısı senin değil mi?
Benim.
Tamam işte. Sana ait olan yarı hisseyi ipotek edersin, olur biter.
Evet. Zeytin'deki ev burası kadar değerli değil. Doğru olabilir ama
Aması ne kaptan?
ya para kazanamazsak? Ha? Ya batarsak ne olacak?
Öyle çok para kazanacağız ki kaptan. Bankadan aldığın krediyi bir ayda geri ödeyeceksin. Güven bana. Korkacak, çekinecek bir şey yok.
Bilmiyorum.
Hadi be ortak, bu kadar naz yapma. Ne diyorsun Ali Kaptan?
Tamam peki. Tamam. Zeytin'deki evin yarısını ipotek edeceğim. Krediyi de alacağım. Bu işi yapacağız Ekber.
Yaşa be kaptan. Çok iyi karar verdin. Bak göreceksin hem sana hem bana yarayacak bu iş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.